Selamlar dostlar, bugün yeniden BHP trx BHP Mining isimli tron bulut madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki birçok videosu şu anda kanalımda mevcut ve şu anda yine güncel olması adına bir video daha çekiyorum. Çekeceğim videoda yine yatırım da yapacağız, ödeme de alacağız. Şimdi dilerseniz öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır değil, öncelikle nasıl üye olunur size onu göstereceğim. Ardından nasıl yatırım yapılır, çekim alın, hepsini detaylıca anlatacağım. Şimdi öncelikle sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlarda sabitlemiş olduğum linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-posta, şifre, çekim şifresi girip kaydol dediğinizde kayıt olmuş oluyorsunuz. Şimdi sisteme giriş yaptığımızda bizleri burada günlük kazanç kısmı karşılıyor. 5 ile 50 bin tron arasındaki yatırımlarda günlük %6, 50 bin ile 200 bin arasında %7, 200 bin ile 500 bin arası %8, 500 bin ile 1 milyon arası %9 ve 1 milyon trondan fazla yatırımda ise günlük %10'luk bir kazancımız oluyor. Onun dışında referans kazançları olarak A kişisinden %15, B kişisinden %4, C kişisinden %1 ve totalde de %20'lik bir referans kazancımız oluyor. Ek depozito olarak baktığımızda da 10.000 ile 30.000 tron arasında tek bir depozitoda biz gidip ADBHP isimli Telegram'a yazıp burada %1'lik bonusumuzu alabiliyoruz. Aynı şekilde 30.000 ile 50.000 arasındaki yatırımlarda da %3'lük bonusumuzu alabiliyoruz. 50.000 ile 100.000 arasında %5 bonus, 100.000 ile 200.000 arasında %8 bonus, 200.000 ile 500.000 arası %10 bonus ve 500.000 trondan fazla yatırımda ise direkt %12'lik bir bonus yine sahip olabiliyoruz. Tabii ki bu bonuslar direkt gelmiyor. Buradaki bonusu almak için buradaki ADBHP isimli Telegram'la iletişim kurmamız gerekiyor. Şimdi ben hemen kapat diyeceğim sizlere çünkü bildirimleri zaten gösterdim. Bu arada sistem 21 Mart tarihinden beri bizlere ödeme yapıyor. Yani şu anda 10. güne girmiş durumda. Ki biliyorsunuz sistemde 12 günde amorti var. 2 gün sonra sistemde ilk girenler amortisini yapmış olacak. Ben de dahil olmak üzere buna ve ardından artık kar çekimleri yapmaya devam edeceğiz. Benim biliyorsunuz her sistemde olduğu gibi bu sistemde de hali hazırda farklı bir hesabımda yine yatırımım mevcut. Ve şu anda amortisini yapmak üzereyim dediğim gibi. Şimdi nasıl yatırım yapılır hemen sizlere onu göstereyim. Yatırım için para yatırma kısmına giriyoruz. Girdikten sonra bizlere burada kendimize ait bir yatırım adresi veriyor. Tron adresi. Bunu kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımımızı yapabiliyoruz. Ben burada şu anda TronLink kullanıyorum. TronLink hesabıma 20 Tron yatırdım. Hemen buraya bunu yapıştırıyorum. Ardından 20 yazıyorum. Ve ben daha önceden bu sisteme yatırım yaptığım için, bu cüzdan adresine TronLink üzerinden yatırım yaptığım için TronLink'te şöyle bir olay var. Daha önceden bir adrese yatırım yaptığımızda sadece ilk seferde fee ücreti kesiyor. Ardındaki bu yatırım adresine yatırım yaptığımızda herhangi bir fee ücreti bizlerden almıyor. Bu da gerçekten güzel bir olay. Hemen send diyerek tekrardan sign dediğimde sisteme yatırımı şu anda gerçekleşmiş oldu. Bakın görüyorsunuz. Transaction has been broadcast dedi. Done dediğimde de şu anda hesabımdan bakiye düştü. Ben şimdi hemen videoyu durdurayım. Sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar.
Dostlar, şu anda sisteme yatırımımız geçti. Şarj tamamlandı kısmına bastım. Başarıyla gönderildi dedi. Ve şu anda bakın 20 tron hesabımızda para yükseldi. Ayrıca depozitomuzda 80 trona çıktı dostlar. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl yatırım yapılır değil, şu anda bir çekim yapmayı deneyelim. Çekilme kısmına basıyorum. Öncelikle günlük çekim yapacağım. 4.8 tron. Hemen ardından da promosyon hesabımdaki bakiyeyi çekeceğim. Promosyon hesabımdaki bakiyeler ne diye sorarsanız promosyon hesabımdaki bakiyeler kendi referans komisyonlarım oluyor. Çekimde burada ne kadar varsa hepsini giriyorum. Promosyon hesabı için geçerli bu. Eğer temel hesaptan çekim yapacaksanız bugün çekilebilmek için şu kadar trx kaldı yazıyor. Onu buraya girip cüzdan adresinizi girip çekim şifrenizi girmeniz takdirde onayla dediğinizde çekiminiz gerçekleşiyor. Ayrıca sistemdeki ilk çekiminizden sonra kendi çekim şifreniz buraya gözüküyor dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi hemen promosyon hesabı kısmına geldim. 42.81 tron. Bunu da başarıyla çekmiş olduk dostlar. Tabii ki anında gelmiyor maalesef, biliyorsunuz ki. Birazcık bekletebiliyor 2-3 dakika. Birazdan gelir. Ben tabii ki videoyu durdurmayacağım. Sizlere tekrardan sistemin özetini geçeceğim. Şimdi dilerseniz hemen bir Tronlink'e bakalım. Belki de hesabımıza para gelmiştir. Şöyle bir yenilediğimde sayfayı anında şu anda görüyoruz bakın. Ne zaman gelmiş? 16.26, 20 dakika önce hesabıma gelmiş. Ben bir videoyu durdurmuştum dostlar. Bir işim çıktı maalesef. O yüzden videoyu durdurmuştum. O sırada zaten 20 dakika önce hesabıma gelmiş. Yani bu da demek oluyor ki yaklaşık 4-5 dakika içerisinde sistem bize ödemesini yapmış durumda. Şimdi dilerseniz bir tekrardan sistemin sizlere özetini geçeyim dediğim gibi, ardından zaten videoyu bitireceğim. Şimdi dostlar bildirim kısmına girdiğimizde burada sistemle alakalı bilgileri görüyoruz. Burada ne zaman yayınlandığını da görüyoruz. Sistemin dostlar 21 Mart tarihinde, yani 10 gün önce sistem açılmış ve bizlere hala ödeme yapmaya devam ediyor. Günlük kazanç olarak bize en çok ilgilendiren kısım 5 tronla 50.000 tron arasındaki yatırımlarda günlük %6'lık bir kazancımız oluyor. Referans kazancında ise A kişisinden %15, B kişisinden %4, C kişisinden %1 ve totalde %20'lik bir referans kazancımız oluyor. 10.000 ile 30.000 tron arasındaki tek seferde yatırımlarınızda %1 bonus, 30.000 ile 50.000 arasındaki tek sefer yatırımlarınızda %3, 50.000 ile 100.000 arasındaki tek sefer yatırımlarınızda %5, 100.000 ile 200.000 arasında %8, 200.000 ile 500.000 arası %10 ve 500.000 trondan fazla tek seferdeki yatırımlarınızda %12'lik bir ek bonus alabiliyorsunuz dostlar. Tabii ki bunlar anında sizlere bonus olarak gelmiyor. Bu bonusları alabilmek için EDBA Telegram ile iletişime geçmeniz gerekiyor dostlar. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olayım. Onun dışında dostlar kulak işaretine tıkladığımızda sistemin direkt buradan support hattıyla iletişim sağlayabiliyoruz. Para yatırma kısmına geldiğimizde burada sistemin direkt yatırma adresini görebiliyoruz dostlar. Bu her hesaba ait özel bir adres. Yani sizde farklıdır, bende farklıdır. Bu tabii ki herkese farklı bir adres veriliyor. Bunu kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımımızı rahatlıkla yapabiliyoruz. Ayrıca buradaki Tron adresine minimum yatırım 5 Tron. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olayım. Çekilme kısmına geldiğimizde burada kendi yatırdığımız miktarın günlük çekimini yapabiliyoruz. Benim mesela günlük para çekme limitim 80 Tron'dan 4.80'miş. Ve bugün çekebilmek için kalan Tron'da 0 gözüküyor. Çünkü ben biliyorsunuz az önce çekimi yaptım ve şu anda 0 olarak gözüküyor. Fakat promosyon hesabımda az önce çekim yaptım ama şu anda mesela farklı bir promosyon hesap bakiyesi yine düşerse, yani bir referansım yatırım yapar ondan bakiye gelirse ben buradan onu da rahatlıkla çekebiliyorum dostlar. Çünkü herhangi bir şekilde bizi sıfırlamıyor, yani bir limit koymuyor promosyon hesap kısmında.
Çekeceğimiz tutar, cüzdan adresi, çekim şifresi, direkt çekim yapabiliyoruz. Paylaş kısmında kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Takım kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızı görebiliyoruz. Takımımızda kaç kişi var vesaire hepsi burada gözüküyor. Uygulama kısmından sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz. Cüzdan hesap temel hesabınızda ne kadar var? Promosyon hesap promosyon hesabınızda ne kadar var? Burada ayrı olarak görebiliyoruz. Ticaret kısmında ise her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin bizlere %6'sını burada günlük olarak veriyorlar. Ve bu verdiği tronlar ne işe yarıyor diye sorarsanız bu tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Bakın onayla dedim ve şu anda 536 tronu hesabıma yansıtmış oldum. Tron logosuna bastığımızda ise burada kendi günlük çekimlerimizi vesaire görebiliyoruz. Hangi yatırımda ne kadar günlük kazanıyoruz. Referans kazançları da aynı şekilde burada gözüküyor. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Benim kısmında toplam bakiyemiz burada gözüküyor. Promosyon ve temel toplamı. Para yatırma yapabiliyoruz. Çekilme kısmı burada da var. Depozito miktarımız, yani sisteme toplam yatırdığımız miktar burada gözüküyor. Takımımızı yine buradan da takip edebiliyoruz. Finans kayıtlarından sistemdeki gelen referans komisyonlarını vesaire buradan anlık olarak inceleyip takip edebiliyoruz. Ayrıca buradan filtreleyip daha da detaylı inceleyebiliyoruz her şeyi. Temeli geçişten kendi referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Bildirim kısmında bildirimleri takip edebiliyoruz. Güvenlik parolasını değiştirden de kendi şifremizi buradan değiştirebiliyoruz. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlarda sabitlemiş olduğum linke giriyorsunuz. Girdikten sonra kayıt olabilirsiniz. Zaten başta nasıl kayıt olur gösterdim. Videomu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde her zaman para kaybetme riskiniz vardır ve bu sistemler her türlü her şeyden daha risklidir. Borsadan olsun, kripto ile alakalı herhangi bir şeyden çok çok daha kat kat daha riskli. Çünkü biliyorsunuz bu sistemlerin hepsi havuz mantığıyla, Ponzi sistemiyle çalışıyor ve bu yüzden bir gün kapanabiliyorlar. O yüzden bu tür sistemlere yatırım yaparken bunların bilincinde olarak sistemlere yatırım yapın. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız ve illa yatırım yapacağım diyorsanız dediğim gibi bunları düşünerekten yatırımınızı yapın. Ayrıca kesinlikle ama kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda bu tür sistemlere yatırım yapacaksınız. Yatırım yapmayın. Çünkü dediğim gibi kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.